Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi metevski kariyerimizin tam onuncu bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bayağı bir bölüm geçti üstünden, biliyorsunuz ki metevski kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün metevski kariyerimizde arkadaşlar çok güzel ve çok önemli iki tane maçımız var. Hatta belki üçe çıkarsa da e, duruma göre bakacağız. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar takvime gördüğünüz gibi Fenerbahçe ile maçımız var ve üstüne de Galatasaray ile maçımız var. Çok önemli iki tane maçımız var. Bu maçları kazanırsak ki ne olur? Fenerbahçe'yi yenersek e, Fenerbahçe elli sekiz puan. Bugün Fenerbahçe'yi yenmemiz lazım. Artık bu bize bir şart yani. Beşiktaş'ı da yeneriz diye ümit ediyorum. Haydi bakalım arkadaşlar maça geçelim. Sizler de arkadaşlar videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. bin aboneye doğru adım adım ilerliyoruz. Ee, ve videoyu beğenirseniz de beni gerçekten çok ama çok mutlu etmiş olursunuz diyelim. Ve Fenerbahçe Hatayspor maçımıza geçelim. Ve maça Metevski'nin vuruşuyla başlıyoruz. Haydi metevski diyoruz. Metevski inanılmaz kaçtı. Metevski çok sert vurdu fakat korner. Ee, biliyorsunuz ki Fenerbahçe'de çok eksik var. Ve hepsi geri döndü diye bir haber duymuştum. E, Luan Peres'le Beko hariç. E, hepsi geri dönmüş. Bugün metevski şöyle ilk golü atabilir mi? Olmadı. Bu arada metevski ile biliyorsunuz arkadaşlar bayağıdır video atmıyordum. E, Metevski'yi özlemişim yani, onu söyleyebilirim. Şimdi tekrar istedim topu. Bir pas istiyorum. Pası da aldım metevski. Haydi metevski. metevski Livakovic. Livakovic ikidir çok net şutlar kurtarıyor. Bu arada aldım mı topu? Aldım. metevski verdi pasını. Dele Başur olmadı. Rivas. Rivas attı. bir sıfır öndeyiz Fenerbahçe karşısında. Lig şampiyonluğu gelecek. O lig şampiyonluğu gelecek. Haydi bakalım. Bravo metevski. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki arkadaşlarımdan çok tavsiye aldım. Metevski'yi Premier Lig'de görmek istiyoruz dediler. Ee, o yüzden Metevski'yi de Premier Lig'e doğru götürmeye çalışıyoruz. Bu arada metevski topu kaptırıyor B K'ya. Kaptık topu metevski ile. metevski döndü, baktı, gördü. Dele Başuru. Çok çok hızlı Dele Başuru. Çok çok hızlı. Vur Dele Başuru Livakovic. Bu arada bir ufak bir baş ağrısı var. Geçmiş olsun dileklerinizi yorum kısmına bekliyorum. metevski. metevski. Aman hocam. metevski topu kaptırdı. Polis da verdi Oosterwolde'ye. Oosterwolde kaptırır mı? Bence kaptırır. Yazais. Aynen öyle oldu. Fakat geri verdik topu onlara. Polista. Artık Hatayspor'dan gitmek istiyor metevski. Avrupa yolunu gözlüyor metevski. Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde şov yapmak istiyor metevski. Bu arada kaptık topu metevski ile. Haydi metevski gir içeri. metevski Beka son anda ayak koydu. Haydi bakalım metevski kaptı topu. metevski Livakovic.
Yani sabahtan beri Livakovic diye diye bir hal oldum. Metevski Rivas aradan kaçtı Metevski. Tekrar Metevski. Çok iyi gidiyor Metevski. İçeri doğru girdi Metevski. Verdi pasını. Abid ve gol! Asist yaptık. Metevski. Harika asist yaptı Metevski. Bravo Abid. Bravo Metevski diyoruz. Dele Başuru verdi önümüze. Metevski, Metevski, Metevski götürüyor. Metevski harika girdi. Metevski Livakovic. Çok güzel bir şut çekti Metevski. Fakat gol yok. Kaptırmıyorlar. Bu arada kaptık topu Rivas. Metevski. Metevski verdi pasını. Dele Başuru. Gol. İkinci asist. Gollerimizle yoksak asistlerimizle varız dedi Metevski. Bravo Metevski. Fenerbahçe karşısında mükemmel bir şekilde öndeyiz. İyi gitti Beko. Verdi pasını Ferdi'ye. Ve ilk yarı üç sıfır bitiyor. Haydin bakalım ikinci yarıya. İkinci yarıya Fenerbahçe başladı. Szymański ile birlikte Cengiz de Ferdi'ye. Ferdi'den tekrar Dzeko. Dzeko'dan da Cengiz'e. Cengiz Ünder. Cengiz üst ağlar. Kaptırdı Skoras'a. Skoras'tan Hodzic. Hodzic istedik topu Metevski. Aldı topu Metevski. Mükemmelsin Metevski. Götür Metevski, verdi pasını. Abid. Abid ve gol! Asist hat-trick'i yaptık. Metevski asist hat-trick'i yaptı. Bravo Metevski. Verdik pası Abid'e. Abid'den mükemmel vuruş ve gol. Şimdi Metevski aldı topu Metevski. Güzel de bir çalım Metevski. İkinci çalımı da attı. Metevski Livakovic. Yani şu Livakovic bir bizim şutlarımıza farkındaysanız uçuyor. Yani bizden gol yememe primi mi aldı onu da bilmiyorum. Metevski bu arada verdi pasını, geçti Abid'e. Abid kötü pas. Metevski. Metevski! Metevski! Fenerbahçe karşısında golünü attı. on dört numaralı formasıyla Metevski Can. Soyadını çok kişi bilmiyor Metevski'nin. Fakat Metevski bir marka. Bravo Metevski. Harikasın Metevski. Bugün çok iyi bir performans sergiledi Metevski. Metevski yine götürüyor topu Metevski. Metevski Livakovic. Dakika yetmiş, durum beş sıfır. Fakat Metevski atmaya devam ediyor. Metevski attırmaya, atmaya devam ediyor. Olmadı. Bu arada Metevski kaptı topu, verdi pası Abid'e. Abid'den Metevski'ye. Metevski güzel gördü. Fernandes Livakovic. Hatayspor beş, Fenerbahçe sıfır. beş sıfır kazanıyoruz Fenerbahçe karşısında. Müthiş bir galibiyet alıyoruz. Metevski'yi görüyorsunuz. Metevski çok mutlu. Fenerbahçe karşısında aldığı galibiyetle Dzeko'nun elini sıkıyor Metevski.
üç asist, bir gol sahibi Metevski. Evet arkadaşlar, antrenmanları yaptım. Ee, beceri puanlarımız geldi. üç tane, onları kullanalım. Ee, kesinlikle bence fizik falan değil de bilmiyorum hani neye basacağımı da bilmiyorum açıkçası. Fakat dribling'e basabiliriz. Çünkü inanılmaz derecede e, kötü oynuyorum. Dribbling açısından çok yavaş kalıyorum dribling'de. O yüzden onu biraz geliştirdim. Puan durumuna baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi Beşiktaş Fenerbahçe ile aynı puana sahip oldu. Avarajını bayağı düşürdük Fenerbahçe'nin. Bizim avarajımız çok yüksek. O da bizim sayemizde diyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi dört puanla dört puan farkla üçüncü sıradayız. E, fakat Beşiktaş'ın bizden bir maç üstünlüğü var bu arada, onu da söylemek istiyorum. Onu da es geçmemek lazım. Hatayspor Galatasaray maçı başlıyor. Haydi bakalım maça. Haydi Hatayspor diyoruz. Haydi Metevski diyoruz. Galatasaray karşısında müthiş bir galibiyet almak istiyoruz. İstedim pası bu arada, çok da güzel pas. Tekrar istedim, Metevski önüne istedi. Metevski attı çalımını. Metevski! Muslera'yı mağlup etti Metevski. Galatasaray karşısında şu hareketi de bayağıdır yapmıyorum. Galatasaray karşısında bir sıfır öndeyiz. Golün adı Metevski. Bu arada iyi. Orada yine bir şeyler oldu Metevski. Mükemmel aradan pas. Metevski. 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 Lan salın lan beni, ikidir yere düşüyorum. Ne oluyor ya orada? Bir gol sevinci yaptırmadınız ya. Müthiş çalım Abdülkerim Bardakçı'ya. Metevski attı golünü, iki sıfır. Şimdi aldık oradan topu. Metevski verdi pasını Delebaşuru'nun önüne. Delebaşuru'dan Metevski. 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 Met Aa! İnanılmaz gol kaçtı. İnanılmaz gol kaçtı. Metevski çok güzel gol atacaktı fakat gol yok. Metevski kaptı. Metevski. Metevski ya. Yani olmayacak şeyler yapıyorum. Aşırtma golü atmak istediğimi video başında söylemiştim. Fakat o istediğimiz aşırtmayı ikide ikidir deniyoruz. Birinde çok yakındık fakat gol yok. Torreira, Icardi, Icardi'den Zaha, Wilfred Zaha. Çok iyi bir pas verdi Torreira'ya. Wilfred Zaha tekrar aldı. Verdi pasını Icardi Erçe. Oo. Klima çok iyi kaptık topu. Verdik Metevski. İlk yarı iki sıfır bitiyor. Haydi bakalım ikinci yarıya. Dele Başuru kaptı topu. Dele Başuru verdi Metevski'nin önüne. Metevski. Oo! Ama ya.
Net kırmızı abi, net. Yani yüzde yüz gole gidiyorum. Yaptığı harekete bak ya. Oh, ayağımı yerden kesiyor ya. Evet, Abdülkerim Bardakçı kırmızı kart yiyor. Ve görmüş olduğunuz gibi Galatasaray on kişi. Haydi bakalım, Metevski bu arada kornerden pas istiyor. Olmadı. Metevski kötü vuruş. Haydi bakalım Angelino. Kapar mıyız orada topu kaptık. Metevski istedi topu. Davinson Sanchez'i getir geçemedik. Tekrardan istedim pası. Metevski birebir. Metevski. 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 Metevski attı. Hatayspor Galatasaray karşısında üç sıfır önde. Bravo Metevski. Golü izliyoruz. Müthiş bıraktı köşeye. Kaçırmaz. Bu tarz pozisyonları çok sever. Sergio Oliveira. Verdi pasını Sacha Boey. D D R Z orada. Kapar mıyız o topu? Kapamadık. Sergio Oliveira. Icardi. Icardi'den vuruş. Erçe. Arkadaşlar bu maçı maç sonunu simüle ediyorum. Zaten üç sıfır kazandık. Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Ee, Abdülkerim'in kırmızı kart yiyişine de yorumlar kısmına bekliyorum. Sizce doğru karar mıydı? Ee, bunun haricinde güzel bir şekilde geçtik ve gördüğünüz gibi elli yedi puanımızla üçüncü sırada devam ediyoruz. Sıradaki maçımız Kayserispor'la, fakat o maçı diğer videoda yapacağız. Trabzonspor maçımız da var. Aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bin aboneye adım adım ilerliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Bay bay.